Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tavuğu karşıdan karşıya geçireceğiz. Koş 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 koş, yapıyorum. Yapamadım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi tavuğu karşıdan karşıya geçirmeye çalışıyorum derken bu sefer en baş. Evet, bu sefer yapacağım. Bu sefer yapmaya geldim. Yine yapamadım. Arkadaşlar hep başta eğleniyorum ya. Bir son bir rekorumu geçeyim ya. Geçemiyorum. Evet, rekorumu geçeceğim bu sefer. Ya yine olmadı. Arkadaşlar bu sefer geçeceğim. Yine gittim ya. Hadi ya. Hep aynı yerden çarpıp duruyor. Yine yaramadım. Yine yapıyorum arkadaşlar. Yine hadi hadi haydi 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 haydi. Hadi. Ya yine bak. Hadi. Arkadaşlar bir ses çıkarmaya gelmiyor. Direkt yanıyorum ya. Şimdi yapacağım. Son deneyim. Arkadaşlar hadi bu son deneyim olsun. Hadi be, yapamadım arkadaşlar. Tavuğumuz rip oldu ve karşıdan karşıya geçiremedim tavuğumuzu. Tavuk, senin için çok üzgünüm. Yine kaybettim. Hayır ya. Yapamadım arkadaşlar. Abone olun. Bana yeter. Tavuk öldü.